Herkese merhabalar. Alternatif Basketbol'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün Burak ve Raşit'le birlikte N B A'in genel durumu ve draftlar hakkında konuşacağız. Tabii e, preseason yeni başladı N B A'de ve draftlar tamamlandı. Draft'tan gelen oyuncuların performansları merak konusu şu an oynanan maçlarda. Kısaca bir drafttaki oyuncuları hatırlatmak gerekirse draft edilen oyuncuları. Bir numaradan Minnesota Anthony Edwards'ı, guard Anthony Edwards'ı draft etti. İki numaradan Golden State Warriors büyük umutlarla Memphis Tigers'tan pivot James Wiseman'ı ve üç numaradan Charlotte Hornets, yani flash oyuncu, tabii herkesin aklında, aklına gelen oyuncu draft denince LaMelo Ball'u draft etti. Dördüncü sıradan ise Chicago Bulls Patrick Williams'ı ve beşinci sıradan Cleveland Cavaliers Isaac Okoro'yu draft etti. Tabii e, bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz Burak, Raşit? Draftlar hakkında genel olarak ne düşünüyorsun Raşit?
Bence draftlar, draftta şu an e, ünler e, draft picklerinin önüne geçti bence. Yani burada tabii ki ilk başı LaMelo Ball çekiyor. O da kardeşi gibi, yani abisi Lonzo Ball gibi ilk üç sıradan draft olunca bayağı böyle popüler oldu. Bakalım yani şimdiye kadar Charlotte yani genelde hep iyi seçimler yapmıyor. Yani önceki maç e, hazırlık maçlarına bakarsan aslında fena gözükmüyor şu an LaMelo Ball. İnşallah e, Charlotte buradan istediğini bulur. Tabii bence draft pick'inin en önemli oyuncusu, yani en önemli etkeni bence Wiseman. Çünkü şimdi e, Golden State geçen sene çok kötü bir sezon geçirdi aslında ama bu sene çok iddialı e, olacaklar diye düşünüyorum. Hani Klay Thompson'ın sakatlanmasına rağmen, çünkü Stephen Curry de geri döndü ki yani şu an ligin bence aktif en iyi P G'si. E bir de e, şuna bakmamız lazım. Son beş senede Golden State hep uzunlardan sıkıntı çekti. Ne bileyim hani McGee, Bogut oynuyordu. Bir ara Quinn Cook'a kaldılar. Hani hatırlarsanız iki bin on beşte Zaza Pachulia vardı yani. Bu takım uzunları bir türlü istenileni elde edemedi.
Aynen öyle.
Şimdi o yüzden Wiseman da bayağı e, Klay Thompson da sakatlandığından dolayı bayağı üstüne böyle yük düşüyor. Yani eğer kendini geliştirebilirse hani bu sene olmasa bile, yani çünkü Klay Thompson'ın olmaması bayağı bir kontenderlıktan düşürüyor Golden State'i ama önümüzdeki sene çok büyük bir patlama yapabilir yani Wiseman. Öyle düşünüyorum. Yani bana göre draft'ın en önemli oyuncusu.
Peki uzun oyuncu olarak doğru hamle yaptıklarını düşünüyor musun Golden State'in? Mesela hani tabii Klay gitti ama bir pivot tercih ederek doğru mu yaptılar sence?
Yani şuna bakarsak son, son beş seneye bakarsak Golden State hep bundan sıkıntı çekti. O yüzden bence çok mantıklı tercih olduğunu düşünüyorum yani. Bir de şöyle bakmak lazım. Hani ilk, yani iki sonuçta ikinci sıradan seçebileceklerdi. Hani en iyi oyuncular, yani kendilerine göre en iyi oyuncuları seçtiler. Çünkü birinci sırada e, Minnesota Edwards'ı seçmişti. Hani Golden State bence yapabileceği en mantıklı hamle yaptı yani bundan dolayı. Öyle çok da tartışılmaya değer mi? Bence şey yapmaz yani. Golden State bundan mutludur.
Evet.
Eminim ki.
Peki Burak, e, Orlando Magic'te on beşinci sıradan Cole Anthony draft etti. Ve hani Orlando Magic'in genel durumu hakkında ne düşünüyorsun şu sıralar?
Şöyle, şimdi ben de LaMelo Ball'dan alayım çünkü Orlando Magic Charlotte'la oynadı ve LaMelo Ball da hiç kötü bir performans sergilemedi. Cole Anthony de onu tutan adamdı. Ee, bir çaylak olmasına rağmen yirmi yaşında, yani aslında bir sophomore yaşında ve e, bu tecrübeyi de gösteriyor. Özellikle Golden, Golden State e, gibi, Stephen Curry gibi bir e, point guard performansı beklemiyor hiç kimse ama D J Augustin gittikten sonra tabii e, Markelle Fultz'u en azından yedekleyebilecek bir oyuncu bekliyor Orlando Magic taraftarı. Tabii Cole Anthony drive etmeyi çok seven bir oyuncu. E, yeteneklerini o yönde geliştirmeyi seviyor. Onun dışında şutu da var. Hani bir liderlik taslamak konusunda da hafif obsesyonu olan bir arkadaş. Bu aslında hem iyi hem kötü bir şey Orlando için. Çünkü sahada bir liderlik arayışı olmasına rağmen çok fazla da bunun abartılması halinde doğal skorerler olan Vucevic, Gordon, Fournier gibi isimlerin de önüne geçme ve bir kaos ortamı oluşturma ihtimali var. Bu da tabii Steve Clifford'ın halletmesi gereken bir e, sorun olacak. Bunun dışında tabii sakatı var Orlando Magic'in, e, Mo Bamba. Biraz müzmin sakat haline dönüşmeye başladı ama yani yine de gelecek için hala o wingspan'le önemli bir yatırım. Şu an Giannis'in maksimum kontrat aldığını düşününce sağlıklı bir durumda ne kadar gelişim gösterebileceğini takdirini izleyicilere bırakalım. Eğer şu anki performansını devam ettirebilirse değişen N B A düzeninde yedi onuncu sıralar arasındaki play-in'e kalması için Orlando Magic'in herhangi bir engel yok. Bunun daha üstünü hedeflemek istiyorlarsa eğer tabii daha agresif bir takas sürmeleri, e, takımı o şekilde yönlendirmeleri, e, biraz daha iyi bir tercih olur. Magic için güzel bir takasla daha iyi şeyler elde edilebilir gibi duruyor. Ve şişen kontratları da düşününce tabii N B A genelinde, e, bu avantajları kullanmaları oldukça muhtemel. Kısaca değerlendirmek gerekirse yani Orlando Magic, e, şimdiye kadar gölgesinde kaldığı Miami Heat'e yaklaşmak için az çok emin adımlarla ilerliyor. E, bakalım, e, geçen sene Miami'nin gösterdiği performansın daha iyisini göstermek için nasıl bir strateji tasarlayacaklar? Bu önümüzdeki iki sene, üç sene içerisinde nasıl uygulayacaklar?
Tabii yeni bir drafttan, tabii draft edilmedi ama yeni bir temsilcimiz daha adım attı N B A'ye. Ömer Faruk Yurtseven Oklahoma City Thunders'la on günlük denemenin ardından sözleşme imzaladı ve N B A'ye adım atmış oldu Cedi ve Furkan'dan sonra. Tabii onu da değerlendirmek gerekirse kısaca Fenerbahçe'den sonra N C A A'ye gitmesi Obradoviç açısından gerçekten büyük bir şok olmuştu. Obradoviç eleştirmişti Ömer Faruk'u hatta.
Ama şu duruma bakarsak bence kendini çok geliştirdi ve hani N B A'de en azından rotasyon kadrosuna girebilecek durumda Oklahoma için. Yani bakalım şimdi ben onu da merakla bekliyorum.
Şimdi bir de şöyle bakmak lazım zaten. Hani Oklahoma gidebileceği belki de en kolay takımlardan birisi oldu. Çünkü biliyorsun yani Oklahoma geleni geçeni draftladı. İşte Chris Paul'u gönderdi.
Aynen.
Zaten takımda bir ton draft hakkı vardı. Şu an yanlış bilmiyorsam yirmi bir tane falan draft hakkı vardı en son. Belki draftlardan önceydi, tam hatırlayamıyorum. Hani o yüzden Ömer Faruk da hani kendini gösterebileceği adeta bir e, gençlik kamp, hani ne derler ona? Böyle genç oyuncuların katıldığı bir kampa gitmiş gibi şu an. Çünkü yani şu an takımın en en böyle deneyimlerden birisi Gilgeous Alexander galiba. Yani çünkü takım gerçekten çok genç. Hani Gallinari'yi de At- Atalanta'ya göndermişlerdi yanlış hatırlamıyorsam ve gidebileceği en güzel takıma gitti. Yani gösterebilecekse kendini gösterebilir. Yani parlay ya ben çok parlayabileceğini düşünmüyorum şahsen. Ama parla yani parlayacaksa da doğru adrese gittiğini söylemek lazım. Yani ne bileyim bir hani e, yeni tanking yapmaya başlayacak bir takım olsa hani yani şu an gerçi tanking yapıyor aslında şey Oklahoma da hani en azından her parçasından kurtulmuş bir şekilde. Şu an tamamen kendini geliştirmeye, tamamen draft picklerinden değerle, e, oyuncu değerlendirmeye şey yapacak. O yüzden bence Ömer Faruk da yani patlama yapacaksa güzel güzel bir takıma gitti. En azından o.
Aynen katılıyorum sana. Tabii e, draftları konuştuk. Maçlar devam ediyor. Tabii bunun yanında trade'ler de devam ediyor. Bu ara olan önemli trade'ler var tabii. Phoenix, Chris Paul'u kadrosuna kattı tradeleyerek. Sen ne düşünüyorsun Raşit bu konu hakkında?
Benim, yani Chris Paul, ben bir eski Clippers taraftarı olduğum için o Lob City zamanlarında Blake Griffin, Chris Paul, DeAndre Jordan. Hani ben o zamandan bir kere yani gerçi Chris Paul'u niye anlatıyorum bilmiyorum. Yani Chris Paul zaten şu an ligin, <laughs> ligin yani en aklı başında, az, aynı zamanda en psikopat oyuncularından birisi.
<laughs>
Ve hani Phoenix'e gitti. Şimdi Phoenix'te de son o Bubble'da bir sekiz, sekiz maçın sekizinde kazandı. Yani onlarda da çok güzel bir aslında çekirdek var. Hani şu an Phoenix tam böyle kendini ateşlemeye başlayacağı zamanda takıma yani gelebilecek en iyi veteranlardan bir, birisini kattı. İşte şu an e, DeAndre Ayton var görünmeyen bir tarafta. Çünkü Devin Booker zaten şu an tüm ilgiyi, to, tüm e, şeyi üzerine çekmiş durumda. Chris Paul de bu takıma takılınca, katılınca inanılmaz yani şampiyonluk adayı diyemeyiz ama kesinlikle bir contender oldular şu an. En azından hani ki Batı zaten bu konuda çok yoğun, çok sağlam bir savaş vereceklerini düşünüyorum. O yüzden yani ligin dengesini değiştirmese de en azından lige çok farklı bir şey kattığı kesin bu e, takasın yani.
Sonra diğer diğer takaslardan da bahsedecek olursak yani e, gerçi olmayan bir takastan bahsetmek istiyorum ilk başta. James Harden'ın şu anki durumu ne olacak? Yani şu an olmuş takaslardan daha çok medya, artık kalan her şey buna odaklanıyor. Çünkü ister istemez şimdi James Harden ligin yani bir, hem bir M V P'si hem de hani Antetokounmpo'dan önceki M V P'di ama şu an hala aslında bazı kişiler tarafından M V P olarak da şey yapılıyordu. Gerçi playoff'larda istenileni vermese de. Şimdi takıma John Wall katıldı. John Wall e, diğer tabii o takası da başka zamanda konuşuruz da. E, şimdi takıma John Wall katıldı. Yeni bir parça takımda kalmak isteyecek mi yoksa Philadelphia'ya mı gidecek Ben Simmons karşılığında? İşte şu an o konuşulan takas ligin belki de hani kaderini demeyeyim ama en azından ligde büyük büyük bir olay, olay olacağı kesin eğer e, takas olursa. Yani çünkü kendisinde kendisini takıma vermediği konuşuluyordu. İşte herkes antrenmandayken o eğlenmedeydi falan. Gel, geldi antrenman, antrenmanlarda kendini gösterdi. Yani bilmiyorum. N B A'in herhalde bu dinamiği yani. Bilmiyorum nasıl olduğunu. Ee, dalga geçiyorlardı şeyle. Ee, Last Dance'i izleyip Michael Jordan örnek alacağına Dennis Rodman örnek almış diye. <laughs> İnşallah öyle değildir yani. Çünkü ligin sevilme yani oyunundan dolayı, isolation oyunundan dolayı pek sevilmese de ligin en önemli kat, yani en önemli değerlerinden birisi James Harden. Hani şu an takas olmasa bile onu konu, onu konuşmamız gerektiğini düşündüm. O yüzden bir bahsedeyim dedim kendisinden.
Tabii onun da şimdi kilolu fotoğrafları basına yansıdı.
O kesinlikle abartılmış fotoğraflar olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü yani gerçi kendisi her zaman dalga geçiyorlardı. Bira göbeği var diye kendisinde. Yani o kadar ligin M V P'si olup bira göbeği nasıl olur diye falan. Bence onu kendi vücut şeyi yani. Yoksa o hani işte kendini nasıl diyeyim basketbol dışındaki şeylere verdi, işte kilo aldı falan değil de o artık o vücudunun dinamiği diye düşünüyorum yani. En azından öyle düşünmek istiyorum.
Ben de kesinlikle katılıyorum sana bu, bu konu hakkında. Tabii şimdi e, sezon öncesi maçlar da başladı. Çok flash skorlar geliyor arda arda. Cedi ve Furkan gerçekten çok iyi oynuyorlar şu sıra. Her ikisi de her maç neredeyse çift haneye ulaşıyor. E, biraz onu...
Cedi'nin üçlük bence en önemli yer şu an.
Evet.
Yani Cedi normalde yani çok kötü üçlük atan birisi değil tabii. Furkan'ın yanında yine biraz kötü gözüküyordu üçlükleri ama yani üçlükler aşırı mı gelişmiş ya da yani şu an hani iki üç maç mı böyle atıyor bilmiyoruz ama umarım sezonun kalan yani başlangıcından sonuna kadar bu en azından hani diğer grafiklerinde zaten hani her zaman konuşulurdu. Cedi her zaman takımın olumlu katkı veren insanlarından birisiydi. Ya bu üçlükleri de böyle devam ederse takımın gerçekten önemli parçalarından birisi olabilir. Çünkü Cleveland'da da e, şu an daha yeni yeni bir takım oluştuğunu düşünürsek hani Drummond takasından sonra falan. Umarım inşallah Cedi de devam eder. Furkan zaten kendini bir nebze kanıtlamış demeyeyim de en azından takımın en önemli şutörü olduğu için ister istemez bir değeri vardı. E şu an yani kendini zaten hani sabit şutör olarak değil de gerçekten takımın etkili şutörlerinden biri olarak kullanırsa zaten hak ettiği değeri daha fazla da alacağını düşünüyorum Furkan için.
Burak, sen bir şey eklemek ister misin Cedi ve Furkan hakkında?
Yani ikisi de aslında e, tavan bakımından oldukça, oldukça yüksek oyuncular. Tabii yani şut bakımından Furkan'ın daha önde olduğunu hep konuştuk şimdiye kadar. Bu performansı sürdürmesi önemli aslında Cedi'nin. Ama Cleveland'ın bu yeniden yapılanma düzeninde e, yeni gelen oyuncularla, e, iyi performans gösteren oyuncularla gireceği dakika rekabetinde ne kadar gelişebileceği görünecek Cedi'nin. E, ya Philadelphia'da durum biraz daha değişik. Onlar Brett Brown sonrası bir e, yeniden düzen kurma e, aşamasındalar. Nasıl oturacak? Hem ellerindeki süper yıldızları nasıl yönetecekler? Embiid'den tutun işte Ben Simmons'a kadar vesaire. Orada daha konuşulacak çok şey var. Ya, e, yani hep konuşulur kaos merdivendir diye. Bakalım. Bakalım hangi oyuncumuz merdiveni daha hızlı şekilde tırmanacak.
Bakalım, biz de merakla bekliyoruz. Umarız milli takımımıza en iyi şekilde tabii yararlı olur bu katkıları da Cedi ve Furkan'ın. Peki ekleyecek bir şeyiniz var mı? Son olarak Burak ve Raşit.
Yani umarım şu draftlar e, geçen seneki kadar Zion, Zion'dan dolayı çok iyi görmüştü geçen sene draft. Bu sene biraz e, şeyde kaldı, gölgede kaldı. Hani en azından geçen senenin gölgesinde kaldı. Umarım bu seneki draft oyuncuları da lige yeni bir heyecan getirir. Yani çünkü draft oyuncuları izlemek çok keyifli oluyor. Umarım güzel olur.
Tabii LaVar Ball'un da son bir açıklaması var. Benim oğlum LaMelo Ball Curry ile birebir de kapışsa benim oğlum alır demiş ama bakalım, ben de Golden State Charlotte maçını merakla bekliyorum en son.
Yani ona kalsa kendisi Jordan'ı da birebir de alır da işte boş ver. Yani onu şey yapmaya da değmez aslında. Ama bir yandan da tebrik etmek lazım. Yani adam yani iki tane oğlu ilk üçten draft oldu. Zaten ilk üçten draft edilen ilk kardeşler oldular. Gerçi e, Angelo şey oldu. İlk başta Detroit'te imzaladı, sonra Detroit saldı aslında. Hani o da lige katılırsa en azından onlar da medyanın ilgisinden dolayı böyle yani en azından okunacak haber değeri taşıyorlar kendileri.
<laughs> Kesinlikle evet. Peki o zaman programın sonuna geldik. Bugün Burak ve Raşit'le birlikte N B A hakkında genel bir değerlendirme yaptık. Draftlardan ve trade'lerden bahsettik. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Alternatif basketbolun sonuna geldik. Teşekkürler.
Hoşça kalın.